Selamun aleyküm hocam. Dünyada adı sanı duyulmamış virüsler çıktı. Büyük kitleler ölebilir diye haberler yapılıyor. Bunlar şişirme mi yoksa gerçek mi bilmiyoruz. Ama bizim Müslüman olarak salgın hastalıklar konusunda bilmemiz gerekenler nelerdir? Özetlerseniz size dua ederiz. Allah'a emanet olunuz. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. İnsanlığın geçmişinden bugüne adı bilinen veya yeni keşfedilen bulaşıcı salgın hastalıklarla ilgili olarak bir Müslüman için bilinmesi ve izlenmesi zorunlu kuralları şöyle özetleyebiliriz. 1. Sorunu imanımız açısından ele aldığımızda şöyle bir düşünce ana çizgimizi oluşturmalıdır. Veba, kolera, ebola, SARS Korona gibi yoğun ve kitlesel afete dönüşebilen hastalıklar diğer hastalıklar gibi Allah'ın kaderinin tecellisidir. Allah'ın kaderi dışında hiçbir şeyin gerçekleşmesi mümkün olmayan bir dünyada yaşadığımızı unutamayız. İnsanların hayat anlayışları, insan olmanın gereklerini uygulayıp uygulamamaları, yeryüzünü isyan merkezine çevirmeleri, gerekli sıhhi tedbirleri alamayışları ihmalkar olmaları gibi nedenler bu hastalıkların görünen nedenleridir. İnsanlık ne yaptıysa kendi eliyle yapmış ve Allah Teala da takdir buyurmuştur. Bunun böyle olacağını da insanı yaratmadan önce bildiği için kader olarak yazmıştır. Böyle iman etmek zorundayız. Bu imanımız bizi bir köşede ölümü beklemeye ya da panik halinde bağırıp çağırmaya sevk etmeyip Geçmişin yanlışlarını telafi edecek bir dönüşe vesile olmalıdır. Allah'a daha samimi sığınmalı ve kulluğumuzu daha ihlaslı hale getirmeye sebep olmalıdır. Bu tür vakalarda dua bizim için daha yoğun ve içten bir ibadete dönüşmelidir. Salgın hastalık insanlığın kaderidir. Kafirler bu afetle dünyayı kaybettikleri gibi ahiretlerini de kaybederler. Müminlerse dünya hayatında sıkıntı çekseler bile ahiretleri açısından bu afet onları helak etmiş olmaz. Dünyada çektikleri de onlara rahmet sebebi olur bir iznilla. Böylece mümin insan bu tür afetleri bir yandan dünya hayatını daha sağlıklı ve dengeli yaşamanın vesilesi yapar, diğer yandan da ahiretini kazanacağı bir tevbe ve kendine gelme sebebi haline getirir. 2 Salgın afetler zamanında insanların hassasiyeti artmaktadır. Küçük bir espri ciddi bir kurala dönüşebilmekte, basit bir yalan kanun gibi algılanabilmektedir. Söylentilere itibar etmemek ve yeni söylentiler üretmekten uzak durmak mümin kalitesinin gereğidir. Vatandaşı olarak yaşanan devletin imani kimliği ne olursa olsun, insan hayatının söz konusu olduğu bir zaman ve zeminde söze ve söz nakline dikkat etmeli, resmi açıklamalara itibar edilmelidir. Mümin dedikoduyla ilişkisi olmayan insandır. 3. Bu tür afet dönemlerinde gıdadan ilaca kadar insanların temel ihtiyaç malzemelerine kara borsacılık yapmanın üst düzey bir günahkarlık olduğu unutulmamalıdır. Şeytanın böyle bir fırsat hayatta bir defa ele geçer şeklindeki kandırmacasını böyle bir hatayla bir anda cehennemlik olunabilir şeklinde yorumlamak gerekmektedir. 4. Hastalıkların bulaşması konusunda dinimizin çizgisi şudur. Kendi kendine bir virüs üreyip insanları yok eder şeklinde bir anlayış yoktur. Böyle bir anlayış insanları yaratan Allah'ın hükmünü dışlamaktır. Allah'ın takdir buyurduğu bir sebep veya gerekçe dizisi üzerine ortaya çıkan hastalık, virüs, mikrop vesaire Yine Allah'ın kader sınırları içerisinde yayılır ve bulaşır. Kullar akşam sofralarına ekmek getirmek için çalıştıkları gibi böyle bir salgının ortadan kaldırılabilmesi için de çalışırlar. Genel idrakimiz budur. 5. Salgın hastalıklarda ölenlerin sadece o salgından ölmeleri onların kötü kimseler ve akıbetleri hayırsız insanlar olduğunu göstermez. Hicretin 17. senesinde Amvas Tavunu olarak bilinen Şam afetinde pek çok sahabi vefat etti. Bir iznilla şehit oldular. O faciada vefat edenler arasında Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Muaz bin Cebel gibi büyük sahabiler bulunmaktaydı. Allah onlardan razı olsun. 6. Şeriatımızın temizlik hususundaki titiz emirleri böyle zamanlarda daha da önem arz etmektedir. El, ağız, beden temizliği, su ve necaset ilişkisi, tuvalet, büyük küçük abdest sonrası temizliğin üzerinde önemli durulmalıdır. Yiyecek ve içeceklerin helal ve temiz olması konusu tekrar tekrar önem arz etmektedir. İnsanların, başta zina olmak üzere haramların sonuç olarak insanı imha eden bir bela olacağını bilmeleri gerekmektedir. 7. Salgın hastalık zamanlarında özellikle Evlilik öncesi tıbbi tahliller yapılarak evlenilmesi makul bir tutumdur. 8. Bulaşıcı hastalık taşıyan birinin ihmali ve ilgisizliği neticesinde hastalık bulaştırıp ölümüne sebep olduğu bir Müslüman için diyet ve kefaret gerektirebilecek bir durum söz konusudur. Konunun hassasiyeti ve risk yüksekliği açısından bu mantıkla ele alınması gerekir. Salgın afet zamanında devletin karantina uygulaması dini bir temele dayanmaktadır. Peygamber aleyhisselam efendimiz salgın hastalık bulunan mıntıkalara giriş çıkış yapılmamasını emretmiştir. Buna göre de Müslüman bir insan karantina uygulayan ve İslam adına hükmetmeyen bir devlet bile olsa uygulamaya dini hissiyatla uymalıdır. Hasta olmamak kadar hastalığı bulaştırmamak da insan olmanın gereğidir. İnsanlığın ulaştığı tıbbi veri ve tecrübeler neyi gerektiriyorsa ona uymaya mümin kimliğimiz bizi mecbur etmektedir. 10. Bulaşıcı hastalık zamanında insanların topluca bulundukları yerler için devletin belirleyeceği kurallar arasında cuma ve bayram namazlarının kılındığı cami ve mekanları kapatmak gibi bir tedbir uygulanıyorsa cuma namazı öğle namazı olarak eda edilebilir. Bulaşıcı hastalık kendisine isabet etmiş bir kişi cuma namazı için ona tahsis edilebilecek bir yer sağlanamıyorsa cuma namazına gitmemelidir. Ulema'nın cumhurunun görüşü bu şekildedir. 11. Basit bir söylenti seviyesindeki hastalık için umre ve haccın engellenmesi en azından bir zulüm olur ve kabullenilemez. Evrensel boyuta ulaşmış ve tıp dünyasının bilgisi İtirafı düzeyindeki bir salgın afet durumunda insanların hac ve umreleri engellenebilir. Mekke ve Medine'ye giriş yasağı konabilir. Bu konuda kararların siyasi ve sinsi bir mantıkla alınmış olması durumunda Müslüman bir iznillah mesuliyet taşımayacaktır. 12. Salgın afet zamanında hayvanların salgın nedeni veya salgını yayma nedeni olduğu bilgisi bilimsel kabul boyutundaysa işkenceye dönüşmeyen yöntemlerle itlaf edilmelerinde sakınca yoktur. 13. Karantina bölgelerindeki insanların üzerinde bir uğursuzluk arayışı yanlıştır. Hastalığı genel durumuyla nasıl görüyorsak, afet düzeyindeyken de öyle görmeliyiz. Hastalığa gülünmesi veya bu muhakkak filan günahlardan ötürü onlara Allah'ın cezasıdır şeklinde kat'i yorum yapılması yersiz ve gereksizdir. Afet üzerinden kimseye gülünemeyeceği gibi insanlığın hiçbir afetini de bir grup insanın lehine gibi göremeyiz. O bir musibettir. Allah'ın takdiriyle inmiştir. Hak ediş sebepleri giderilerek üzerimizden kalkması için elimizden gelen maddi ve manevi her şeyi yaparız. Afet kalkınca da Rabbimize şükrederiz. Selamun aleyküm. Nurettin Yıldız.